Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Good Pizza, Great Pizza yani iyi pizza, güzel pizza oynayacağız. Hemen başlayalım. Ben bu oyunu çok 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 tavsiye ediyorum sizlere. Ben 45. gündeyim, hemen başlıyoruz oyuna. Üzülerek bildiriyoruz ki bugün pizza dünyasından hiçbir haberimiz yok. Fakat lütfen sponsorlarımız köşesine zaman ayırın. Daha sonra laktoz intoleransım var ama diğer her şeyi severim. Peynir hariç her şey. Tabii ki. Peynir hariç her şey. Arkadaşlar siparişlerimizi aldık. Şimdi yapacağız pizzamızı. Evet, bu arada tabletimiz, bu tabletten başarımızı kazanıyoruz. Görevimiz 3 kere fırın hızlandırıcıyı kullan. Bu da bizim Hayat Dilim Pizza Arası restoranımızın kaç puan aldığını görebildiğimiz bir yer. Yani bir internet sitesi. Şimdi bu abiciğimize peynir hariç her şeyi koyacağız. Bakalım. Evet, koyuyoruz. Bizim mantarımız var, sosisimiz var, sucuğumuz var, soğanımız var, zeytinimiz var, dolma biberimiz var ve fesleğenimiz var. Bir de kepek hamurumuz var arkadaşlar. Çok dağınık bir pizza oldu ama neyse. Şimdi dolma biberimizi de alıyoruz. Şuralara falan koyuyoruz. Şimdi fesleğenimizi de alıyoruz. Koyuyoruz pizzamıza ve fırına. 55. Bu arada mutluluk yüzdesini görebiliyorsunuz. Hala şu an mutlu müşterimiz. Buradan da siparişi görebiliyorsunuz ve 54 lira 67 kuruşumuz, aman ne kuruşu be. 54 liramız olduğunu da görebiliyorsunuz. Çok kestim pizzayı ama olsun. Bu arada sinirlendi. Gözünü kapatıp pizzaya soğan fırlatmışsın sanki. Berbat. Ama ben ne yapabilirim? Kepek ve sosu için buradayım bebek. Tabii ki. Kepek ve sos. Hemen fırına. Çok pişmiş dememiş. Tamam. Çok pişmiş olsa iki kez fırından geçirecektik arkadaşlar. Evet. Yani çok değişik bir tercih. Sadece sos. Ama müşteri öyle diyorsa öyledir. Söyle pizza, söyle bana şarkını. Fırında pişmek, ekmek, tanrıçası mı? Ne? Anlamadım, okuyamadım. Yer mantarlı pizza bana. 4 kere yarısından kes. Pizza yer yok, kusura bakmayın. Yer olmasa da olur. 8 dilim kes. Yani mantarlı pizza istiyor. Peki.
Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Mantarımızı da koyuyoruz. Bu arada bunları koydukça böyle paramız azalıyor. Fark ettiyseniz. Bahşiş de veriyorlar zaten bize, o yüzden. Neyse. Şimdi fırınımı yağladım arkadaşlar. Görevimiz vardı burada biliyorsunuz. Hem başarım olmuş hem de bakın 3 kere fırın hızlandırıcı kullan görevimizi yapacağız. Ben kullandım. Görevimiz olunca arkadaşlar 20 TL kazanacağız. Şimdi pizzamızı verelim. Güzel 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 dedi. Bu aman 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 güzele 3 mantarlı pizza. Hepsi 2 dilimli. Peki. 3 dedi değil mi? 3 mantarlı pizza istiyor. Ama kendisi bir kişi galiba, arkadaşlarına falan ısmarlayacak. Neyse. Evet, mantarlı. Herkes mantarlı pizza istiyor. Ben dolma biberi, fesleğeni, soğanı boşuna mı aldım acaba? Çok merak ediyorum şu anda. Evet, şimdi mantarımızı da koyalım. Evet. Daha bir sürü malzeme var arkadaşlar. Pastırma var, ananas var ama benim param olmadığı için çok fazla alamıyorum onları. Mantarlarımızı yerleştirmeye devam ediyoruz. Evet. Bence beğenir diye düşünüyorum. Hiç de dağınık yapmadık yani. Ya sonuncusu birazcık dağınık olmuş olabilir ama. Şuna biraz daha peynir ekleyelim. Heh. Evet, bu da gitsin. Sen de git dostum. Sen de git. Gider misin? Evet, birinci pizzamız geldi. Kesiyoruz. Şu şekilde. Şimdi ikinci pizzamızı da kesiyoruz. Evet. Bunu da kesiyoruz. Kestik. Evet. Verdik. Biraz daha iyi olabilirmiş. Hayır, normal mantarlı pizza nesini beğenmedin? Dolma biberli ve sosisli pizza. Ama sosissiz olsun. Efendim? Aptal mıyım neyim? <laughs> Dolma biberli pizza. Bu arada maskot tuttum arkadaşlar kapının önünde. Çağırıyor müşterileri. Dolma biberli pizza. Evet. Dolma biberimizi aldık. Ve yapacağız. Yapıyoruz. Yerleştiriyoruz düzgün bir şekilde. Yani buna da dağınık diyemezsin ki yani. Aa, 78 liramız var. Neden yükseliyor? Çünkü <clears throat> bahşiş alıyoruz arkadaşlar. Evet.
<clears throat> Şimdi vermeye müşteri hazır. İyi pizza, güzel pizza. Bu arada müzik kutumuz var gördüğünüz gibi arkada. Bir vegan pizza istiyorum. Ama fesleğensiz. 2 kere fırından geçir. Sebzeli, meyveli, mantarlı ama peynirsiz, fesleğensiz de 2 kere fırından geçir. Ben şuradan hemen tarife bakmak istiyorum. Ama bir dakika. Ne dedim? Vegan dedi galiba. Veganda sos, mantar. Ha tamam. Fesleğensiz istiyor bu. Anladım arkadaşlar. Şimdi mantarımızı koyuyoruz. Evet. Zeytinimizi de koyuyoruz. Vegan mı dedi o? Evet, vegan demiş. Bir emin olmak istedim. Bir de soğanımız fesleğen de olması gerekiyordu ama beyefendimiz fesleğen istemedi pizzasında. Şimdi bunu da götürüyor. Dolma biber var mıydı acaba? Ama bir dakika. Dolma biber var mıydı? Vegan. Dolma biber de varmış. Dolma biberi unuttuk arkadaşlar. Neyse artık. Birazcık bahşişimiz gidecek. 9'da kapatıyoruz bu arada. Elim biraz sıkı galiba. Hiç dolma biber koymasaymışsın. Pardon. Yarı sucuklu yarı mantarlı pizza peynirsiz. Tamam. Yarı sucuklu yarı mantarlı peynirsiz. Yani yarısı sucuklu. Kapatıyoruz. Yarısı mantarlı. Peynirsiz. Peki. Evet, yaptık. Şimdi fırına. Bu arada gayet kazançlı bir gün oldu. 81 liramız var. Evet. Yapıyoruz. Pizzamızı kesiyoruz. Kestik. Şimdi müşteriye gitmeye hazır. Vay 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 be. Kapatıyoruz arkadaşlar. Gün 45. Kazanç 105 lira 49 kuruş. Bahşişler 41 lira 29 kuruş. Ama ne 29'u ya, 24. Kira bir içinde gün. Para iadesi eksi 9. Kullanılan malzeme diyeceğim. Oo. Ama şeyimiz var. Toplam karımız 44 lira 7 kuruş. Tamam. Şimdi ben bakın pastırma, ananas, hamsi, jambon. Bunları alamıyorum maalesef.
Sadece bunları aldım. Yüzlere ulaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Yükseltmeler diyeceğim. Şu seri fırını almak istiyorum arkadaşlar nedense ya. Pizzaları daha hızlı pişiriyormuş çünkü. Tamirat yok. Temel kasa aktifleştirildi. Ne alabilirim ben şimdi aksesuar olarak? Mesela müzik kutusunu almıştım. Onu da almıştım. Aksesuar olarak şu an bir şey gözükmüyor. Zeminler. Heh. Gri fayans. Hayır. Beyaz fayans. Zaten bizde beyaz fayans yok mu ya? Bakıyorum arkadaşlar. Şu taş zemin olur gibi arkadaşlar. Ama bir tane bozuk paramız kaldı. Karton kutu değil ama ben gökkuşağı kutusunu seçmiştim. Masalarda pembe masa örtüsü. Sonraki güne geçebiliriz. Hep istediğin o uygulama mı yoksa boşa giden telefon hafızası mı? Bugün PHA'da bu haftanın en sıcak yeni uygulamasını konuşuyoruz. Pizzapedia. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Evet. Şimdi arkadaşlar yeni güne geçiyoruz. Güzel yakışmış aslında. Laktoz intoleransım var ama diğer her şeyi severim. Koyu kenar. Evet, bir adam da aynısını söylemişti. Peynir dışında her şey. Sosu biraz daha fazla koyalım ki. Evet, şimdi sucuğumuzu koyalım. Koydum. Evet. Bu arada fırını bir yağlı. Aa, çok güzel olmuş. Tam benim tarzıma göre olmuş arkadaşlar zeminler. Evet, neyse. Şimdi çok fazla para harcamak istemiyorum. O yüzden yani çok fazla kağıt para harcamak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü neredeyse hemen her şey kağıt parayla alınıyor oyunda. Yani gerçekte de bence öyle ama. Ay neden koyamıyorum? Oyunda sıkıntı oldu. Hah. Evet. Mantarımızı da koyalım. Evet, koyduk. Zeytinimizi de koyalım. Bayağı dağınık oldu ama inşallah beğenir arkadaşlar. Soğanımızı da koyalım. Evet. Bayağı dağınık bir pizza. Bu dolma biberimizi de koyalım. Dağınık dağınık dağınık. Bir de fesleğenimizi koyalım. Dağınık bir şekilde. Uf, çok dağınık oldu gerçekten. Görevimiz tamamlandı arkadaşlar. 20 lira kazandık ve 105 liramız oldu.
Görevimizi tamamlayınca şimdi evet, yani çok güzel bir zevk diyemem ben pizzada, bunu istemezdim yani. Evet, veriyoruz. Gözünü kapatıp pizzaya soğan fırlatmışsın, sanki berbat. Evet, berbat olduğunu ben de biliyorum dostum. Arkadaşlar burada bırakıyoruz. Daha fazla bu tarz videolar gelmek için like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.